Birinci. Bugün gerçekten ne hissettim? Çoğu zaman otomatik pilotta yaşıyoruz. Bu soru seni duygularını fark etmeye zorlar. Mutlu muydun? Kırgın mıydın? Gergin miydin? Yoksa hiçbir şey hissetmemeyi mi seçtin? İkinci. Tepkilerim mi beni yönetti, yoksa ben mi onları? Birine sinirlendin mi? Bir şey duygusal tepkini tetikledi mi? Bu soruyla tepkilerini fark eder, duygularını daha bilinçli yönetmeye başlarsın. Üçüncü. Bugün kendime ne kadar dürüst davrandım? Hayır diyemedin mi? Kendini mi kandırdın? Gerçekten istediğin şeyleri mi yaptın, yoksa başkalarını memnun etmeye mi çalıştın? Dördüncü. Bugün ne için minnettarım? Bu soru seni ana getirir. Şikayet etmeyi bırakıp, elindekileri görmeye başlarsın. Bir gülümseme, bir kahve, bir sessizlik bile olabilir bu. Beşinci. Yarın neyi farklı yapabilirim? Kendini yargılamadan, sadece fark ederek. Daha nazik olabilir misin? Daha çok susabilir misin? Daha çok kendin olabilir misin? Bu soruları sadece sorma, hisset. Kaçmak yerine durmak, unutmak yerine yüzleşmek. İşte değişim böyle başlar.